Merhaba, paylaştığın kaynaklara yapacağımız bu kapsamlı incelemeye hoş geldin. Önümüzde gerçekten de bütüncül bir dünya görüşü sunan iki metin var. Biri Diriliş Neslinin Amentüsü adıyla anılan, hani adeta bir manifesto niteliğinde temel bir metin. Diğeri ise bu manifestonun felsefesini katmanlarına ayıran akademik bir analiz. Buradaki görevimiz metinlerin kalbindeki diriliş kavramını sadece dini bir uyanış olarak değil, aynı zamanda bireyden topluma, siyasete hatta medeniyete yayılan iddialı bir proje olarak anlamak. Yani çok kapsayıcı bir sistemden bahsediyoruz.
Kesinlikle. Kaynakları okuduğunda ilk fark edeceğin şey de bu zaten. Yani her şeyin tek bir anahtar kavram etrafında ne kadar sıkı bir şekilde örüldüğü. Bizim de amacımız bu. Diriliş kelimesini merkeze alıp onun yörüngesindeki dirilişeri, diriliş sitesi ve belki de en önemlisi o medeniyet savaşı gibi ifadelerin içini doldurarak bu düşünce sisteminin mantığını ve nihai hedeflerini senin için berraklaştırmak. Çünkü bu bir felsefeden çok bir eylem planı gibi duruyor aslına bakarsan.
O zaman tam da o merkezden başlayalım. Metinlerin kalbinde yer alan bu diriliş kelimesi tam olarak ne anlama geliyor? Çünkü kaynaklar bunu sakin bir ruhsal yenilenme gibi değil, çok daha sert, çok daha iddialı bir kavramla, adeta bir savaş olarak tanımlıyor. Bu savaş kelimesi biraz ürkütücü gelebilir. Ne kastediliyor burada?
Bu gerçekten de en kritik nokta. Ana metin, bu savaşın topla tüfekle yapılan bir savaştan önce ve öte bir ruh savaşı olduğunun altını özellikle çiziyor.
Anladım. Yani fiziksel bir çatışmadan önce zihinlerde ve kalplerde kazanılması gereken bir mücadele bu.
Aynen öyle. Kavramı daha da ileri taşıyor hatta. Buna topyekün bir medeniyet savaşı diyor. Diğer bir deyişle bu düşünceye göre kaybedilmiş olan hakikat ve yaşam biçiminin modern dünyanın dayattığı alternatiflere karşı yeniden kazanılması mücadelesi.
Yani bu kişisel bir aydınlanma yaşayıp kenara çekilmek değil, tam tersine bu aydınlanmayı bir silah gibi kuşanıp kültürel, sosyal ve ahlaki bir cephede mücadele etmek.
Tam olarak öyle. Hatta akademik kaynak bu fikrin köklerini çok daha derinde buluyor. Metinlerin ölümden sonra diriliş gibi tamamen metafiziksel bir inançla bu dünyada kurulması hedeflenen toplumsal ve medeniyetsel diriliş arasında kopmaz bir bağ kurduğunu belirtiyor.
İlginç. Yani ahiret inancı bu dünyadaki eylem planının hem motivasyon kaynağı hem de meşruiyet zemini haline geliyor.
Aynen, manevi inanç somut bir dünya projesinin temeline yerleştiriliyor.
Peki bir savaş varsa o savaşın neferleri de olmalı. Bu ruh savaşını veren kişi kim?
Metinlerde sıkça karşılaştığımız o diriliş eri tanımı burada devreye giriyor sanırım. Nasıl bir karakter bu er?
Amentu metni, diriliş erini kendini bir diriliş cephesinde savaşan bir asker olarak gören biri şeklinde tanımlıyor. Burada çok güçlü bir metafor kullanılıyor. Beden, ruhun bir aleti, bir kemanı, bir silahı olarak görülüyor.
Yani beden kendi başına bir amaç değil, daha yüce bir gayeye hizmet eden bir araç.
Evet.
Temel ilke de şu, vücut ruha tabi olmalı, ruh ise mutlak hakikate, yani Tanrı'ya.
Bu kişi hem kendi içindeki nefsani arzularda hem de dış dünyadaki materyalist ayartılarda bu ideale engel olan her şeye karşı sürekli bir savaş halinde.
Bu tarif pasif bir inançtan çok daha fazlası. Neredeyse bir sporcunun veya bir askerin günlük disiplinini andıran sürekli aktif bir mücadeleyi anlatıyor. Ama burada bir gerilim var gibi hissediyorum. Bu kadar içe dönük, kişinin kendi ruhuyla meşgul olduğu bir mücadele nasıl oluyor da dışa dönük toplumsal bir projeye dönüşüyor? Yani kişisel kurtuluşla toplumsal inşa arasında bir çelişki yok mu?
İşte bu sistemin en ilginç yanlarından biri. Kaynaklar bu gerilimi bir çelişki olarak değil bir sebep-sonuç ilişkisi olarak görüyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, içerideki savaşı kazanamayanın dışarıdaki savaşa bir faydası olamaz. Metinlerde diriliş erinin aynı zamanda Allah kentinin işçisi olduğu vurgulanır.
Allah kentinin işçisi.
Evet, yani kendi ruhunu terbiye etmesi, bir nevi o büyük inşaatta çalışmak için yaptığı bir hazırlık. Hatta metin, bu kişinin kurulacak ideal İslam toplumunun duvarındaki en küçük bir kum tanesi olmaktan onur duyacağını söylüyor.
Anladım. Yani bireysel diriliş, toplumsal dirilişin hem ilk adımı hem de ön koşulu. Biri olmadan diğeri anlamsız.
Tam olarak bu.
Bu Allah kentinin işçisi metaforu gerçekten de çok güçlüymüş. Bireyi daha büyük bir yapının parçası haline getiriyor. Peki o zaman bu işçilerin inşa etmeye çalıştığı o büyük yapı, o katedral nasıl bir yer? Bu bizi kaynaklarda geçen diriliş sitesi kavramına getiriyor. Bu tam olarak nedir? Bir şehir mi? Bir ütopya mı? Bir topluluk mu?
Bunu şöyle düşünebilirsin, diriliş sitesi, yolları ve binalarıyla bir şehir planından çok, bir toplumun işletim sistemi gibi. Kaynakların temel tezi şu, istersen gökdelenler dik, en sağlam kaleleri inşa et, eğer içindeki toplum, içindeki insan ahlaken çökmüşse o şehir ayakta kalamaz. Asıl mesele beton değil, insan.
Aynen. Bu sitede, yani ideal toplumda, ekonomi bir amaç değil, sadece hayatta kalmak için bir araçtır. Bu yüzden faizcilik, metinlerin deyimiyle şehvet pazarcılığı veya emeksiz kazanç gibi unsurlar Bunlar birer ekonomik politika hatası değil, yok edilmesi gereken birer düşman olarak görülüyor. Anladım, yani altyapıdan önce ahlaki üst yapı geliyor. Peki bu işletim sisteminin siyasi arayüzü nasıl? Yani bu sitenin yönetim biçimi ne olacak? Metinlerde erdem devleti diye bir kavramdan da bahsediliyor. Bu kulağa çok platonik geliyor. Erdem devleti pratikte ne anlama geliyor? Liderler nasıl seçilecek mesela? Kaynaklar yönetimin hayırda yarışanlar tarafından yönlendirileceğini söylüyor. Bu harika bir fikir ama 21. yüzyılda bir devleti yönetmek için iyilik nasıl ölçülür? Bir tür erdem metre mi olacak yani?
Bu sorduğun soru, modern siyaset aklının bu metinlerle karşılaştığı en temel zorluk. Metinler, lider seçimi için bir sandık veya atama gibi spesifik bir mekanizma önermekten çok bir ilkeyi ortaya koyuyor. Erdem devletinin temel ölçüsü, bir liderin ne kadar zengin, ne kadar güçlü ya da ne kadar popüler olduğu değil, erdem ve ahlak sahipliğidir.
Peki ya o hayırda yarışanlar ifadesi?
O da kendini bu ideale adamış, liyakatli ve ahlaklı öncü bir topluluk aslında. Amaç, gücünü bürokrasinin karmaşık kurallarından veya kitleleri peşinden sürükleyen demagoglardan alan bir yönetim değil, gücünü ve meşruiyetini erdemden alan bir halk yönetimi. Bu, modern demokrasinin prosedürlerine değil, liderlerin karakterine odaklanan kökten farklı bir yaklaşım.
Bu vizyonun sadece bir gelecek tasavvuru sunmakla kalmadığı, aynı zamanda mevcut dünya düzenini de kökünden reddettiği çok açık. Ve bu noktada kaynaklarda beni en çok şaşırtan ve üzerinde düşünmeye iten bir iddia var. Adam Smith'le Karl Marx'ı, yani kapitalizmin ve komünizmin kurucu babalarını aynı kefeye koyması. Normalde bu ikisi siyasi yelpazenin iki zıt kutbu olarak görülür. Metinler bu ikisini nasıl birleştirebiliyor?
İşte bu düşünce sisteminin moderniteye getirdiği en radikal eleştirilerden biri. Metinler kapitalizmi solun bir yüzü, komünizmi öbür yüzü olarak tanımlıyor.
Vay canına. Evet. Ve ikisini de insan egosunun putunu heykelleştirmekle suçluyor. Buradaki temel argüman şu, her ikisi de özünde materyalisttir.
Biri insanı servet ve tüketim hırsıyla, diğeri ise devletin bürokratik aygıtıyla zincire vurur. Sonuçta her ikisi de insanın manevi boyutunu yok sayar ve onu ekonomik bir varlığa indirger.
Yani bu bakış açısına göre aralarındaki kavga hangi tür materyalizmin daha verimli olduğu kavgası. Materyalizmin kendisine karşı bir duruşları yok.
Tam olarak bu.
Asıl düşman bu iki sistem değil, ikisinin de temelini oluşturan materyalist dünya görüşüdür.
Bu bildiğimiz sağ-sol ayrımını tamamen anlamsız kılan bir bakış açısı. Peki modern ekonomik ve siyasi sistemleri reddediyorsa modern tarih anlayışını ne yapıyor? Eğer tarih ilerleme veya sınıf çatışması değilse bu metinlere göre nedir?
Tarih anlayışı da en az ekonomi eleştirisi kadar köklü bir alternatif sunuyor. Bu düşünceye göre tarih belirli bir olayla, ırkla veya figürle başlamaz. Örneğin Yahudilik gibi bir kavimle, Hristiyanlık veya Marksizm gibi tek bir figürle başlatılamaz.
Peki neyle başlar?
Tarih, ilk insandan bu yana devam eden kesintisiz bir hakikat savaşı olarak yorumlanır. Bu savaşta peygamberler hakikatin sancaktarlarıdır ve bu süreç Hazreti Muhammed ile en mükemmel noktasına ulaşmıştır.
Yani tarih, batı merkezli ilerlemeci bir çilgi veya materyalist bir sınıf mücadelesi değil. Hak ile batıl arasındaki ebedi mücadelenin sahnesi. Bu, olaylara tamamen manevi ve ahlaki bir eksenden bakmak demek.
Aynen öyle.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim. Bireyin iç dünyasındaki savaştan başladık, ideal topluma ve devlete geldik, oradan modern dünyaya ve bütün bir tarih anlayışına yönelik köklü bir eleştiriye ve alternatife ulaştık. Bütün bu devasa yapının varmak istediği nihai hedef ne? Bu kadar kapsamlı bir çabanın en büyük amacı, en son noktası nedir? Akademik kaynak bu sorunun cevabını çok net bir şekilde özetliyor. Diriliş, son tahlilde bir medeniyet tezidir.
Amaç tek tek bireyleri kurtarmak veya bir devleti reforme etmekten çok daha büyük. Asıl hedef, İslam medeniyeti olarak adlandırılan o büyük yapıyı, o ana gövdeyi yeniden canlandırmak.
Ama burada çok ince bir ayrım var sanırım. Yani geçmişi kopyalamak değil.
Kesinlikle değil. Bu geçmişi bir müze objesi gibi korumak ya da bir altın çağı nostaljik bir şekilde kopyalamak değil.
Metinlerde geçen o doğurgan kılma ifadesi burada devreye giriyor sanırım. Bu çok çarpıcı bir kelime seçimi. Peki bu metinlere göre günümüzde doğurgan bir İslam medeniyeti nasıl olurdu? Yeni sanat akımları mı demek, yeni bilimsel keşifler mi, yeni siyasi modeller mi?
Tam da bu. Doğurgan kılmak o medeniyetin temel ruhunu ve ilkelerini alıp çağın sorunlarına özgün cevaplar üretebilen, yeni fikirler, yeni estetik formlar, yeni toplumsal çözümler ortaya koyabilen canlı bir organizmaya dönüştürmek demek.
Yani taklit eden değil, yeniden üreten bir medeniyet.
Aynen.
İşte bu medeniyetin yeniden yükseleceği coğrafi ve kültürel havzaya da kaynaklarda öz ülke deniyor.
Öz ülke.
Evet. Bu kabaca Afrika'dan Filipinlere uzanan geniş bir coğrafyayı kapsıyor. Nihai hedef, bu coğrafyada önce kültürel ve ruhi, en sonunda da siyasi birliği sağlayarak bu medeniyeti yeniden somut bir anıt gibi yükseltmek.
Gördüğün gibi incelediğimiz bu kaynaklarda sunulan vizyon, bireyin ruhundan başlayıp devletin yapısına, ekonomiden dünya tarihine kadar hayatın her alanını kapsayan son derece iddialı ve bütüncül bir proje. Temeline hakikat olduğunu iddia ettiği bir dizi ilkeyi koyarak dünyayı bu ilkelere göre yeniden inşa etmeyi öneriyor. Her soruya bir cevabı olduğunu savunan, boşluk bırakmayan bir sistem bu.
Kesinlikle. Ve bu durum seni şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor.
Her bir köşesi sayısız kültür, inanç, felsefe ve yaşam tarzı tarafından tanımlanan günümüzün parçalı ve çoğulcu dünyasında, hayatın her alanına dair tek ve mutlak bir hakikat iddiası taşıyan, bütüncül bir medeniyet idealini savunmak ve bunu hayata geçirmeye çalışmak ne anlama gelir?